Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Emine Erdoğan, Sayın Selçuk Bayraktar, Sayın Yılmaz Tunç. Şimdi size sabahleyin birkaç gündür daha doğrusu İbrahim Kalın, Hakan Fidan paralel yapısı temizlenmediği, görevden uzaklaştırılmadığı sürece bu suçlular tutuklanma ve hapis cezalarını alma garantisini hissetmedikleri sürece bu şirket belgesi bana ulaştırılmayacak
Hissetmedikleri demiştim.
Nitekim de hiç kimse görevden uzaklaştırılmadığı paralel yapı hala
için bu işlediği için bana yine şirket belgesi ulaştırılmadı.
O yüzden de
bu şekilde devam edecek. Çünkü ben görüyorum ki siz şu anda kendi çevrenizi bırakmıyorsunuz.
asla ve asla
Bunu
hiçbir şekilde anlamış değilim. Size dünkü videomda ilettim. Sizi bir şekilde mecbur bırakacaklar. Anlatabiliyor muyum?
Bu Türkiye işgal planlarının
devam etmesi için. Ve bu işin içerisinde söylediğim insanlar ve paralel yapısı da var. Şimdi bu insanlar hiçbir şekilde görevden uzaklaştırılmayacaksa ben bugün 2 yıldır şirketimi gasp eden insanlara bu şirketin satılmasını ve 2 yıllık dolandırıcılıklarının karşılığının da dahil edilerek
hesabıma yatırılmasını istiyorum.
Şirketimi bu insanlara satmanızı istiyorum ve bedelini de hesabıma istiyorum. Şimdi bunu birkaç keredir söylüyorum. Siz de bu şirketi benim başına geçmemi istiyorsunuz. Ama bunu
gerçekleştirmeyecekler. Ve bunun için
gerçekleşmesi bu düzeni de değiştirmiyorsunuz. O yüzden ben
bu şirketi hemen bugün bu insanlara satmanızı ve şirket bedelini de hesabıma geçirtmenizi
istiyorum. Lütfen. 3 yılın sonunda
daha benim bana ve oğluma yapılan zulümlerin devam ettirilmemesini istiyorum.
Anlatabiliyor muyum? Daha ben video çekmek istemiyorum aynı konularla
alakalı. Bu şirket belgesi bana ulaştırılmayacak. Çünkü düzeni bozmuyorsunuz. Bu düzeni bozmadığınız sürece de bu engellemeler devam edecek. Bu satanistler, siyonistler içeri girmediği
sürece, cezalarını
almadığı sürece o şirketin başına geçmeyeceğim.
ben Siz bunu ısrarla istiyorsunuz.
Ben de bu ülkeye
destek olmaya devam etmek istiyorum. Burada hiçbir problem yok. Ama bu gerçekleşmeyecek bu şartlarda. Ben bunu anlatamıyorum. Bu şartlarda İbrahim Kalın, Hakan Fidan paralel yapısı düzeni bozulmadığı sürece
bu şirketin başına
geçmeyeceğim.
Geçirilmeyeceğim. Dolayısıyla ben
artık bunun uzamasını istemiyorum. Ben
bu zulmü
artık bu sizin bitirmenizi istiyorum. Bu yüzden de bu şirket bedelinin karşılığı olan
şeyi, nakdi hesabıma istiyorum.
Yani şirket satışı istiyorum çok basit bir şekilde. Bunu gerçekleştirmenizi istiyorum lütfen.